Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Grow Up Simulator galiba oynuyoruz. Öyle bir isimli oyun. <clears throat> Böyle şu an biz bebeğiz. Eğer çok oynarsak şu kadar olacağız. Şu ablanın sakallarını gördünüz. Abla dede olmuş dede. Ablacığım sen kız değil misin? Nasıl sakal çıktı? Kızların sakal çıkıyor mu ya? Allah'ım yarabbim. Böyle yaptıkça büyüyoruz arkadaşlar. Şöyle de tık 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 tık. Haydi bakalım. Anam. O ne? Aa, Poppy. Dur bakayım. Ben de biraz Poppy'le oynayayım ya. Çık çık. Allah'ım. Çık çık. Piti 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 piti. Ağacımla çiğniyorum. Piti piti piti. Çünkü boyum yetişmiyor. Dur, birazdan yetişecek. Biraz daha büyüyeyim. Haydi. Gördün mü, gittikçe büyüyorum bak bak bak. Hop. Hop. Gel bakayım şununla biraz oynayayım. Piti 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 piti. Ne güzel ses çıkıyor vallahi. Neyse şimdi. Şöyle petler şöyle sormayayım daha iyi. Tamam. Neyse. Tamam, bu küpü alabiliyoruz. Aa, çeviriyoruz. Çık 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 çık. Şimdi şeyler şeyine kadar güzel. Çık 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 çık. Şimdi şöyle şu DNA'dan biraz alalım. Bir tanecik alalım. Yani. Biraz şöyle. Şöyle oynayalım şunu. Hoppa. Şöyle. Haydi bakalım, haydi. Büyüyelim. Ya Popit'in çok güzelmiş. İyi, biraz izleyebilir miyim? Hayır be. Lütfen. Diyor hayır. Aa, ah, teşekkür ederim. Haydi yapın. Hem buldum. Demek ki bunu böyle yapacağız. Bitirmek üzereyim. Demek ki bunu da böyle yapacağız. Anladım şimdi. Hop dedik. Anladım şimdi. Şöyle.
Artık kendi şeyime, karakterime döndüm artık. Bye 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 bye. Söz. Bir dakika, oyunun paraları ne kadarmış? Bu ne? Ha, bu oyun paraları. Allah. No. Oo. Kazık. Kazık. Çok fena kazık. Abi sen biraz fazla büyük değil misin ya sanki? Yani ben senin boynuna nasıl yetişeyim ya? Bakayım bu ne? Ha, popit. Pit, popit, tuli. Popitim var artık. Evet, yetiyormuş. Şöyle artık bu kadar büyük bir çantam var. Kızım dur, ben senin kadar büyük olacağım. Hadi. Ya. Tıkla. Bak, sakalını bakacağım ya. Neredesin bücürük? Allah'ım yarabbim. Kızım bir sakalına bakamadı. Sakalına bakmaktan utanıyor musun? Ne? Sen abi bakalım. Oy ne maşallah. Dayı maşallah ne uzunmuş. Sen aksakallı dedemişsin ya. Adam bildiğin aksakallı dedi. Çaktırmayın ha. Bir şey duyuyor olabilir. Aramızda kalsın ona göre. Da bildiğin aksakallı dede. İnşallah. Gülmeme girdi vallahi. Güldüm vallahi bay. Hay yarabbim bayılacağım.
O adamda epik kaka var. Bilge adamda epik kaka var. Ay, o sifonlarla onu çek kardeşim, çek çek. <clears throat> Çek kardeşim onlarla onu, tamam mı? Heh. Bölgene de git.
Tamam.
Neyse.
Şey 25.
Şöyle pat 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 pat. Gidelim şöyle, şunu da patlatayım. Pat. Pat.
Şuradaki 30 5'i.
Pat. Çok iyi, güzel. Biraz daha patlatayım. Pat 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 pat. Çok güzel. Sel diyelim. 1K paramız oldu.
Yok, öğlene almamıştık da şimdi almamıştık.
Ne, ya neden alamıyorum? Neyse.
Tekrar deneyelim mi?
Da pat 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 yapalım. Pat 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 pat. Ay çok güzel, çok güzel. Ne çok güzel. Şöyle. Ay buralarda ne pahalıymış bu adalar.
Tekrar takayım.
Pahalı değil pardon, şey yani. Şey güç istiyor.
Gibisine geldi.
Bebek gücü. Bak orada. Bak orada.
Tamam, sıkıntı yok.
Şifonu nereden aldın ya? Ayıp denen bir şey var. Vallahi ayıp denen bir şey var yani. <clears throat> Oy eğer o şifon nereden bulduysan yerine gerek tak ya. Ayıp denen bir şey var.
Var mıydı sizin rezervasyon?
Ya bütün insanlar galiba buraya gidiyor çünkü en ucuz aralarından burası.
Ha.
Şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle. Pet açalım bir tane. Pet herhalde paramız yetiyor değil mi? Yetiyor. Tamam. Haydi bakalım ne çıkıyor? Common Fox çıktı. Kediye çok benziyor. O Common'la da çok yakınmış. Şöyle. Yanımızda gezinsin.
Artık 35 geliyor. Oo, petler bayağı. Oy! Petler bayağı bir yardımcı oluyor. Bir tane daha pet alayım. Koş koş koş. Al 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 al. Al kardeşim, al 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 al. Ya şimdi ayı çıktı. Ayı ayı. Bear çıktı, bear. Şöyle. Sell diyelim. <clears throat> Şöyle şundan bir şey alabiliyor muyuz? Şunu alabiliriz. Şöyle patlat patlat. Güzelce patlatalım. Şimdi yumurta açalım. Common şey tavşan çıktı. Şimdi adı ben hayvanlarımı takmışım Allah'ım. Ben de bir değişiklik var diyorum ama ne var? Uf, bayağı bir geliyor artık. Tamam. Şimdi bunlarla anormal şeyler alalım. Şöyle bir tane 4K'lık şey alalım. <clears throat> Şimdi bu 5K'lı alalım bence. Oyun dondu ya. Tamam. Evet, stres çarkı aldım. Ya 10K istiyorum zaten. Paramız yetmez de. Şöyle sell diyelim be. Uf, bu yok artık. Yok artık. Anormal fazla. Bu çok pahalı. Şu bana göre. Bu neymiş bakalım. Bu ne ya? Mama mı? Ne bu? Allah. Tamam. 200 kalk yere gitmek üzere. <clears throat> Burası değil, burasıydı değil mi? 200 kalk yer. Bir bakacağım. Evet, burasıymış. Sell demeyeceğim, dur. İlk önce şuradan yumurtası kaç bin lira? Nereden bakacağım? 50K, 50K. 50K çok fazla.
Ah, dede oldu. Şeyimden gözükmüyor ama dede oldum arkadaşlar. Dede olmuşum. Aba, o kadar yaşlandım be. Yani beni çok yaşlı buluyorlar değil mi arkadaşlar? Ben o kadar yaşlı değilim değil mi? Hı? Ben o kadar yaşlı değilimdir ya. Ehe. Ehe, o kadar yaşlı mıyım ya? Ben o kadar yaşlı mıyım?
Delete yapma direkt bunu. İlk önce şey yap.
Artık büyüdüm gençler, telefon kullanıyorum şöyle. Kanka geliyorum kanka, oraya geliyorum kanka.
İnternetteki direkt delete yapma.
Beni bekle kanka.
Önce bitir.
Kanka beni bekle kanka. Kanka beni kanka. Hoppadik. <clears throat> Şöyle geliyorum kanka. Heh, beni bekle bir dakika. Zincirlerim biraz ağır da. Kafamdaki bak göstereyim şunu işte. Şimdi dur şey diyorum. Heh. Tamam şimdi kapeste alalım, kapeste. Kapeste. Hey. Ay ya yanlış yere gitmişim ben de. Bu kapesteler nasıl bu kadar pahalı oldu? Yok artık, bir anda kalbim tık tık attı vallahi. Ay.
1, 2, 3 ID'ler bunlar. Department ID 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9'da.
Korktum vallahi.
Tamam.
Bu ne?
Ondan sonrakiler yok.
Ha, bilgisayar artık. Oynuyoruz da biz ters oynamıyormuş. Bak işte yeşillik böyle. Çok güzel cidden. Evet kanka çok güzel ya. Ay, çok güzel vallahi.
O zaman o ifadeyi silebilirsin.
Evet çok güzel değil mi? Evet kanka ya. Bak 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 bak. Şimdi buradaki yumurtayı açacağım. Tabii açabilirsem.
448.
Yumurta açıl yumurta. Yumurta. Ya tamam. Yumurta. Allah artistlik yapma yumurta. <clears throat> Bir kafaya kovayı. Bir kafa atarım. Kafan kırılır vallahi. Bir de common veriyor ya. Common ne kadar iyi güçlü ki.
Cep telefonundan bağlan.
Sandığımdan bir tık güçlüymüş o kadar.
Ha, evet, ekranı
Tamam ya da çok daha az güçlüymüş sandığımdan. Bu ne ya? Ben senin tatlışlığına kanar mıyım şimdi?
şey
Tabii ki de kanarım. <clears throat> Çünkü ben pro yerimim. Neyse arkadaşlar rebirth atıp videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve bye bye.
tamam, kapatalım burayı.
Allah.
Bay bay. Hoppa titta da baba. Tam olmadı. Arkadaşlar bir dakika şuna bir bakacağım ama bakamayacağım galiba.